Hiç durup düşündünüz mü, gerçek arkadaşlar edinmekte zorlanmanızın nedeni aslında siz değil de, geldiğiniz aile olabilir mi? Çoğu insan bunun utangaçlık, beceriksizlik veya sosyal çevrelerdeki şanssızlıktan kaynaklandığını varsayar. Peki ya kökleri daha derinde, çok daha derindeyse, sınıf arkadaşlarımızla, iş arkadaşlarımızla veya romantik partnerlerimizle tanışmadan çok önce, ilk duygusal şablonumuzu evde oluştururuz. Ailemizde, yani ilk kabilemizde, sevginin ne olduğunu ilk kez öğreniriz. Güvenin ne olduğunu, görülmenin veya görmezden gelinmenin ne demek olduğunu, kabul edilmenin veya sessizce yargılanmanın ne demek olduğunu, kucaklanmanın veya duygusal olarak uzaklaştırılmanın ne demek olduğunu, her küçük an, her kucaklaşma, her sert söz, her onaylamayan iç çekiş veya soğuk sessizlik, ruhumuzda görünmez bir iz bırakır. Ve on yıllar sonra bile, bu izler sessizce dünyadaki hareketlerimizi şekillendirir. Nasıl açıldığımızı veya kapandığımızı, nasıl güvendiğimizi veya kendimizi koruduğumuzu, bir çocuk, dinlendiğini, desteklendiğini ve değer verildiğini hissettiği bir ortamda büyüdüğünde, doğal olarak başkalarına güven duymaya başlar. Bağ kurmaktan, kendini ifade etmekten ve bağlar oluşturmaktan kendini güvende hisseder, ancak soğukluk içinde, eleştiri, ihmal veya duygusal mesafe içinde büyüyen bir çocuk tamamen farklı bir şey öğrenir, bağlantı güvenli değildir. Yakınlık acı demektir. Kırılganlık bir bedeli vardır ve böylece duvarlar örerler. Bir zamanlar korunmak için gerekli olan duvarlar. Peki ya şimdi? Aynı duvarlar gerçek dostlukları uzak tutar. Çünkü kimse sevgiden korkarak doğmaz. Yakınlıktan korkarak doğmayız. Bu korku öğrenilir ve çoğu zaman, hiç var olmaması gereken yerde başlar, evde. Bu, farkında olsak da olmasak da, gelecekteki her ilişkimize taşıdığımız bir kalıbın başladığı yerdir. İşte kendinize sormanız gereken soru şudur: bağlantı kurma konusundaki mücadeleleriniz gerçekten size mi ait? Yoksa bunlar, ailenizin duygusal geçmişinden miras kalan parçaların yankıları mı? İlk nefesimizden itibaren aile bir ayna haline gelir. Sadece nasıl yürüyeceğimizi veya konuşacağımızı değil, çok daha derin bir şeyi de yansıtır: kim olmama izin veriliyor? Benim hangi yönlerim hoş karşılanıyor? Ve hangi yönlerim sessizce reddediliyor? Bu her zaman gürültülü anlarda olmaz. Çoğu zaman, bu çok ince bir şeydir, kaçırılan bir bakış, onaylamayan bir ses tonu, kaçırılan bir kucaklaşma. Ancak bu, bir çocuğa çok önemli bir şeyi öğretmek için yeterlidir. Benim bu yanım iyi değil. Bir çocuk sıcaklık, sevgi ve övgü ile karşılanırsa, özellikle sadece var olduğu, gülümsediği, olduğu için, güzel bir inancı içselleştirir. Ben sevilen biriyim.
İnsanlara güvenilebilir ama aynı gülümseme görmezden gelinirse, alay edilirse, cezalandırılırsa. Ders değişir, görünmek güvenli değil. Gerçekte kim olduğumu saklamam gerekiyor ve işte burada yalnızlık sessizce başlar. Bir çocuk, ailem incinmiş, bir şeyler yaşıyor, diyebilecek kapasiteye sahip değildir. Hayır, bir çocuk her şeyi kişiselleştirir. Eğer bana mesafeli davranıyorlarsa, bunun sebebi ben olmalıyım. Ben bozuk olmalıyım ve bu inanç bir gölgeye dönüşür, kötü değil, sadece gizli. Hayatta kalmak için gömdüğümüz bir parçamız, duygularımızı susturmayı öğreniriz. İhtiyaçlarımızı küçültmeyi, sevgiye olan doğal özlemimizi bastırmayı. Ve sonra, yetişkin olarak, soğuk, içine kapanık veya aşırı temkinli görünebiliriz. Umursamadığımız için değil, kendimizin en savunmasız kısımlarını korumak için eğitildiğimiz için. Bu yüzden, insanlar sonunda net bir şekilde geriye baktıklarında, bu kalıbı görmeye başlarlar. Evde tam olarak görülmeyen veya anlaşılmayan çocuk, arkadaşlıklarında kendini gerçekten göstermeye çalışan bir yetişkin olur. Çünkü büyürken duygusal olarak güvende hissetmediyseniz, şimdi başkalarıyla nasıl duygusal olarak güvende hissedebilirsiniz? Aile bize sadece ismimizi veya D N A'mızı vermez. Bize sevgi, güven ve yakınlık ile nasıl ilişki kuracağımızın planını verir. Ve bu plan soğuk, parçalanmış veya kafa karıştırıcıysa, bundan sonra gelen her şeyi şekillendirir, yetişkinlikte yalnızlık birdenbire ortaya çıkmaz. Bu, aynanın kırık olduğu, gördüğümüz yansıma çarpık, küçümseyici veya eksik olduğu bir çocukluğun yetişkinlikte yankısıdır. Göz rengi, saç dokusu veya ses tonundan çok daha fazlasını miras alırız. Sessizlikleri de miras alırız. Korkuları, nesilden nesile miras gibi aktarılan duygusal yaraları ve bunu defalarca gördüm, bağlantı kurmakta zorlanan insanlar, yaptıkları bir yanlış yüzünden değil, ama kendilerine ait bile olmayan acıları taşıdıkları için, duygusal olarak kendini kapatan bir baba. Sevgi görmeden büyümüş bir anne. Hala savaşın izlerini taşıyan bir büyük baba, sessiz bir keder içinde yaşayan bir büyük anne. Kimseye güvenmeyen bir baba. Geride bırakılma korkusuyla boğuşan bir anne, bunlar sadece geçmişten kalma hikayeler değil. Bunlar, bir çocuğun büyüdüğü duygusal ortamı oluşturur, çocuğun soluduğu, emdiği ve sonunda taşıdığı sessiz bir atmosfer, bunu asla tam olarak anlamadan, ancak çocuk bunu anlamasa bile, bu enerji onu şekillendirir. Ailenin bilinçsiz dinamikleri, yer altında gizli bir nehir gibidir, her zaman akar, her zaman etkiler, her zaman bizi sürükler, tabii bilinçli olarak akıntıdan çıkmayı seçmezsek ve farkında olmadan, çoğu zaman hiç iyileşmemiş olanı tekrar ederiz.
Ailede güvensizlik, duygusal mesafe veya sürekli ayrılık varsa, bu kalıplar bizim izlediğimiz senaryolar haline gelir, arzu nedeniyle değil, alışkanlık nedeniyle. Bu yüzden, biri bana, neden arkadaş edinemiyorum bilmiyorum. Her zaman yalnız kalıyorum, dediğinde, sadece onun sesini duymuyorum. Bir senfoni dolusu ses duyuyorum. Aile yankılarının korosu, nesiller boyu aktarılan, dile getirilen ya da getirilmeyen yalnızlık. Ancak her şeyi değiştiren gerçek şudur: miras, kader değildir. Bir şeyi miras aldınız diye, onu hayatınızın geri kalanında taşımak zorunda değilsiniz. Ona bakabilirsiniz, onu sorgulayabilirsiniz. Kendinize şunu sorabilirsiniz, hala bunun beni tanımlamasını istiyor muyum? Yoksa bu döngüyü kırmanın zamanı geldi mi? Bu görünmez miras genellikle sessiz ama güçlü şekillerde ortaya çıkar, hiçbir yere ait olmama hissi. Birisi size çok yaklaştığında uzaklaşma dürtüsü. Kimsenin sizi gerçekten anlayamayacağı düşüncesi, bunlar rastgele kişilik tuhaflıkları değildir. Bunlar duygusal kalıntılardır, sizin rızanız olmadan size aktarılan psikolojik mirasın izleridir. Yine de, suçlama değil, netlikle dürüstçe bakmaya istekliyseniz, derin bir şey görmeye başlarsınız. Bugün hissettiğiniz yalnızlık sadece size ait olmayabilir. Bu, siz doğmadan çok önce başlayan eski bir yalnızlığın yankısı olabilir. Yakınlık kurmayı hiç öğrenmemiş bir ailenin yalnızlığı. Gerçek dostluğa kapılarını açacak kadar kendini güvende hissetmemiş bir ailenin yalnızlığı, bu, şu anki mücadelenizin sadece şu anda olanlarla ilgili olmadığı anlamına gelir. Bu, hala içinizde yaşayan daha derin bir hikayenin aynasıdır, geçmişin yazdığı bir hikaye, soğuk veya duygusal olarak kayıtsız bir ortamda büyümekle ilgili en acı sonuçlardan biri de, reddedilme korkusunun kalbe derinlemesine yerleşmesidir. Bu korku, yani reddedilme korkusu, yetişkinlikte birdenbire ortaya çıkmaz. Zamanla, çocukluğun en hassas yıllarında, çocuğun tüm değer duygusunun ailesinin tepkilerine bağlı olduğu dönemde, sessizce yerleşir. Heyecanla parlayan bir çocuğun, eleştiriyle karşılaştığını hayal edin. Ya da üzüntüsünü ifade etmeye cesaret eden bir çocuğun, ağlama, zayıf olma, sözlerini duyduğunu hayal edin. Görünüşte küçük olan bu anların her biri, bir iz bırakır. Ve yavaşça, sessizce, bir inanç kök salmaya başlar, gerçekte kim olduğumu gösterirsem reddedilirim ve böylece bir savunma mekanizması doğar, hayatta kalmak için çocuk saklanmayı öğrenir. Duygularını bastırmayı, ihtiyaçlarını küçültmeyi, gerçek benliğini görünmez bir duvarın arkasına kilitlemeyi, kendi tercihi değil, zorunluluktan. Peki ya o duvar?
Onu takip eder. Ergenlik yıllarına, yetişkinliğe. Ama işte acımasız bir dönüş, bir zamanlar onları acıdan koruyan aynı duvar. Şimdi sevgiyi engelliyor. Bağlantıyı engelliyor. Her zaman özledikleri şeyi engelliyor, gerçek, dürüst, insani yakınlığı. Çünkü biriyle gerçek bir bağ kurmak için savunmasızlık gerekir. Ve reddedilmekten korkan biri, asla gardını tamamen indirmez. Asla kendini tamamen göstermez. Gözlemlerime göre, bu korku sosyal yaşamın en güçlü ve en acı verici sabote edicilerinden biri olarak işlev görüyor. Etrafında ne kadar insan olursa olsun, derin reddedilme yaraları olan bir kişi genellikle sessiz bir korku taşır, er ya da geç, gidecekler. Beni yargılayacaklar. Beni yıkacaklar, bu yüzden gardlarını indirmezler, gerginlik içinde kilitli kalırlar ve çocukluklarının duygusal atmosferini sürekli yeniden yaşarlar, bilinçaltı acımasız bir oyun oynar, bir zamanlar hayatta kalmak için bir araç olan, saklanmak, geri çekilmek, küçülmek, yetişkinlikte görünmez bir hapishaneye dönüşür. Yetişkinler bağlantı kurmak ister. Yakınlık için can atarlar. Ancak biri çok yaklaşır yaklaşmaz, eski korku bir fısıltı gibi geri döner, güvenme. Açılma. Yine incineceksin ve böylece, ait olma arzusuyla doluyken bile, uzaklaşırlar. Umursamadıkları için değil, içlerinde hala çocuklarını korumaya çalıştıkları için. Lütfen şunu anlayın, reddedilme korkunuz, sizin kırık olduğunuz anlamına gelmez. Zayıf olduğunuz veya ilişki kuramadığınız anlamına da gelmez. Sadece, hayatınızın erken dönemlerinde, gerçek kimliğinizi göstermenin güvenli olmadığını öğrendiğiniz anlamına gelir. Bu korku bir kusur değil, bir yara izidir. En savunmasız olduğunuz yıllarda iç dünyanıza kazınan duygusal bir izdir. Ve şimdi bile, arka planda fısıldayarak, ilişkilerde nasıl davrandığınızı veya kendinizi nasıl geri çektiğinizi ince bir şekilde etkilemektedir. Temelde, reddedilme korkusu bir aynadır. En erken duygusal deneyimlerinizin, özellikle de en önemli olanın, ailenizle olan ilişkinizin bir yansımasıdır. Eğer evde sevgi şartlıysa. Eğer övgü ve takdir sadece performans gösterdiğinizde, iyi davrandığınızda veya başkalarının beklentilerini karşıladığınızda geliyorsa, o zaman mesaj açıktır, sevgi yok olabilir. Onay alınabilir. Bu tür bir ortam sadece incitmekle kalmaz, aynı zamanda öğretir. Çocuğa yakınlık konusunda temkinli olmayı öğretir. Kendinin bazı yönlerini saklamayı öğretir. Sevgiyi güvenli, koşulsuz veya kalıcı bir şey olarak değil, kaybedilebilecek bir şey olarak görmeyi öğretir ve bu erken dönemdeki duygusal kalıp ortadan kaybolmaz.
Bizi takip eder. Arkadaşlıklarımızı nasıl kurduğumuzu, ne kadar derinden güvendiğimizi ve gerçekte kim olduğumuzu ne kadar özgürce ifade ettiğimizi şekillendirir. Bu yüzden pek çok yetişkin kendini yalnız hisseder, insanlardan veya fırsatlardan yoksun oldukları için değil. Ama eski bir yara onlara en çok özledikleri şeye, yani gerçek bağlara güvenmemeyi öğrettiği için, dikkatli bakarsanız, nesiller boyunca aktarılan görünmez dersleri görmeye başlayacaksınız. Ebeveynler sadece kuralları veya değerleri öğretmezler. Bize, sessizce, incelikle, sosyal dünyada nasıl var olacağımızı da gösterirler. Her bakış, her omuz silkme, başkalarıyla kurdukları her etkileşim bir tür sessiz müfredat haline gelir. Ve çocuk için bu anlar gerçek olarak kabul edilir. Kendini izole eden, yakınlıktan kaçınan veya sessiz bir şüphe içinde yaşayan bir baba, tek kelime bile etmese de çocuğuna arkadaşlığın riskli olduğunu, insanlara güvenilemeyeceğini öğretir. Derin duygusal yaralar taşıyan bir anne, sürekli olarak kimseye güvenemezsin diye uyarıda bulunabilir. Ve farkında olmadan, bu korkuyu çocuğunun bilinçaltına yerleştirir ve bu korku sessizce kök salar. Birçok insanla yaptığım çalışmalarda, bu aynı örüntünün tekrar tekrar ortaya çıktığını gördüm. En güçlü inançlar, tüm duygusal yaşamımızı şekillendirenler, genellikle kitaplardan veya öğretmenlerden değil, bizi yetiştiren yetişkinleri izlemekten gelir. Çünkü bir çocuğun ebeveynlerinde gözlemledikleri, onun içsel dünya haritası haline gelir. Ev soğuksa, sıcaklıktan korkmayı öğrenirler. Ev düşmanca bir yer ise, reddedilmeye hazırlıklı olurlar. Ve gerçek, sağlıklı bir dostluğu yakından hiç görmedilerse, daha sonra hayatlarında nasıl böyle bir dostluk kurabilirler? İşte pek çok kişinin gözden kaçırdığı bir paradoks: çoğu ebeveyn, acımasızlık veya bilinçli bir niyetle çocuklarına zarar vermez. Kendi acılarıyla hareket ederler, hiç adlandırılmamış, hiç iyileşmemiş, dönüşmesi için hiç alan tanınmamış acılarla. Ebeveynlerin soğukluğunun arkasında, kendi reddedilme geçmişleri yatıyor olabilir. Güvensizliklerinin arkasında ise, uzun zaman önce yaşanan bir ihanet yatıyor olabilir. Onların aktardıkları, kasıtlı tavsiyeler değil, duygusal mirastır. Asla çözemedikleri yaralarının sessiz bir uzantısıdır. Ve bu şekilde, güvensizlik nesiller boyu devam eder. Büyük babalardan ebeveynlere, ebeveynlerden çocuklara geçer. Kolektif bir gölge gibi, ailenin duygusal D N A'sına sessizce işlenir. Bu yüzden, birisi, güvenmekte zorlanıyorum Hiç yakın arkadaşım olmadı, dediğinde, sadece kendi hikayesini anlatmıyor. Onlarca yıl öncesine uzanan, çok daha eski bir hikayenin yankısını ortaya koyuyorlar. İlişkilerin kırılgan, bozuk veya korku dolu olduğu bir hikaye, sanki ailenin ruhu görünmez bir senaryo yazmış ve bizler yetişkin olarak bile farkında olmadan bu senaryoyu takip ediyoruz. Küçük şeyler bile iz bırakır. Ebeveynlerinizin başkaları hakkında konuşma şekli, kullandıkları ton, seçtikleri kelimeler, komşularından sürekli şikayet eden bir baba, dedikodu ve eleştirilerin nezaketi bastırdığı bir ev. Bu, çocuğa tek bir doğrudan ders vermeden şunu öğretir: insanlara güvenilmez. Arkadaşlık tehlikelidir. Tedbirli ol, ancak bunun tersi de geçerlidir. Bir çocuk, ebeveynlerinin dostluğu kutladığını, güvene değer verdiğini, yardımları takdir ettiğini, başkaları hakkında nazik konuştuğunu görürse, o zaman bağların mutluluk getirdiğini öğrenir. Yakınlığın güvenli olabileceğini ve topluluğun güç olabileceğini öğrenir. Aile sadece kişiliklerimizi şekillendirmekle kalmaz. İçsel pusulamızı da şekillendirir. Güven tanımımızı, aidiyet duygumuzu, bağ kurma kapasitemizi ve o ilk yıllarda, o sessiz, şekillendirici anlarda, yalnızlığın ya da kalıcı dostluğun tohumları ekilir. Bu yüzden bir dakika durun ve gerçekten düşünün, ebeveynleriniz size başkaları hakkında hangi sessiz dersleri verdi? Güven, yakınlık ve duygusal güvenlik hakkında sadece duymakla kalmayıp, ne hissettiniz? Çünkü her birimiz bu dünyaya aynı temel ihtiyaçla gireriz, aidiyet ihtiyacı. Bu bir lüks değildir. Zayıflık da değildir. Nefes almak kadar gereklidir. En erken günlerimizden itibaren, içgüdüsel olarak, koşulsuz olarak kabul edildiğimiz, sevildiğimiz ve görüldüğümüz bir alan ararız. Bu alanın aile olması gerekir. Peki, bu alan soğuk, ya da kayıtsız, ya da reddedici olduğunda ne olur? Bir yara oluşur. Ait olmama yarası ve işte kimse bize söylemediği gerçek, zaman bu yarayı iyileştirmez. Sadece daha derine gömer. Ta ki bir gün, gömülü olan bu acı yetişkinlikte ortaya çıkana kadar, sosyal kaygı, içe kapanıklık veya her zaman dışarıda kalmış gibi hissetme şeklinde, kendi evinde hiç gerçekten hoş karşılanmadığını hisseden bir çocuk, bir yabancı olduğu hissiyle büyür, kendi içinde bile ve bu erken dönemdeki izlenim, bu sürgün hissi, onu takip eder. Bu yüzden, iş arkadaşlarıyla çevrili olsa, toplantılara davet edilse, birçok kişi tarafından seviliyor olsa bile, İçinde hala sessiz bir ses fısıldamaya devam eder, sen buraya ait değilsin, sen farklısın. Bu, aidiyet yarasının sesidir, sürekli bir ayrılık yanılsaması yaratan sessiz, görünmez bir yara izi.
İnsanlarla çevrili olsalar bile, bu yarayı taşıyanlar genellikle sanki sonsuza kadar dışarıdan içeriye bakan, eşikte duran ama asla gerçekten içeri giremeyen kişiler gibi hissederler. Arkadaşlık uzak bir şey haline gelir, sanki kırılamayan bir camdan bağlantıyı izlemek gibidir. Ve en acı verici kısmı nedir? Bu duygu genellikle gerçeklere dayanmaz. Birçok insan kalbini açar, yakınlık isterler, ama yaralı kişi her hareketi korku filtresinden görür, zararsız bir şaka, hakaret olarak algılanır. Bir anlık sessizlik, reddedilme gibi gelir. Geciken bir cevap, ihanet gibi gelir. Bunun nedeni, başkalarının onları uzaklaştırması değil, bilinçaltlarının zaten geride bırakılacaklarına ikna olmuş olmasıdır. Bu yara sadece, sen buraya ait değilsin, diye fısıldamakla kalmaz. Eğer gerçek seni görürlerse, senden uzaklaşırlar, diye bağırır, bu yüzden uyum sağlarlar. Rol yaparlar, saklanırlar. Kendilerini ifşa edilmekten korumak için maskeler takarlar. Ama bu maskeler aynı zamanda engeller haline gelir ve gerçek bir bağ kurma şansını engeller. Çünkü yüzeysel arkadaşlıklar ruha ulaşamaz. Ve kimse gerçek seni tanımadığında, kalabalıkta bile yalnız kalırsın. Bu yaralanmanın arkadaşlıklarla sınırlı kalmadığını gördüm. Aşka da uzanıyor, işe de sızıyor. Toplumdaki yerimizi şekillendiriyor. Kişi nereye giderse gitsin, kendini bir yabancı gibi hissediyor, sanki görünmez bir işaret onu her yere takip ediyor ve sessizce şöyle diyor, sen buraya ait değilsin. Ama gerçek şu ki, bu duygu şu andan kaynaklanmıyor. Çok daha önce doğdu, ilk başta kendini güvende hissetmen gereken yerde, ailenizde. Çocuklukta aidiyet reddedildiğinde, bu iz derinlere işler. Ve uzun zaman sonra bile, yalnızlık şeklinde yankılanmaya devam eder, bağlantı kurma fırsatı olmadığı için değil, içsel iz iyileşmediği için. Bu yüzden hep şunu söylerim, yetişkinlerin yalnızlığının kökü dışarıda değil, içimizde. Uzun zaman önce sessizce, görünmez bir şekilde taşıdığımız yaraların içinde, bunu fark etmezsek, ait olmayı yanlış yerlerde aramaya devam ederiz. Öncelikle kökenimizle barışmamız gerektiğini fark etmeden, bu yüzden bir an durun ve kendinize sorun, ne sıklıkla ait olmadığınızı hissettiniz? Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, aşamayacağınız bir mesafe olduğunu hissettiniz mi? Bu ince, kalıcı his her zaman nesnel gerçek değildir. Çoğu zaman, ait olma yarasının yankısıdır, görülmek isteyen eski bir acı, ama umut var, her yara, dönüşümün tohumunu içerir. Bugün güvensizlik, izolasyon veya ilişkilerde zorluk olarak deneyimlediğimiz şeyler, aslında daha derin bir şeye açılan kapı olabilir.
Belki de ilk kez kendimizle tam olarak tanışmak için bir çağrı. Gizlenmiş, bastırılmış veya inkar edilmiş tüm parçalarımıza gölge diyorum, kötü oldukları için değil, bir noktada bize, senin bu parçan hoş karşılanmıyor, dendiği için. Reddedilme korkusu, bağlantı kuramama, farklı olma hissi, bunların hepsi gölgenin parçalarıdır ve bilmeniz gereken şey şudur, gölge sizin düşmanınız değildir. O sizin gerçeğinizin bir parçasıdır. Hikayenizin bir parçasıdır. Ve sizi incitmek için değil, fark edilmeyi beklemektedir, böylece karanlıkta sizi incitmeyi bırakabilir. Biri bana, arkadaş edinemiyorum, her zaman yalnız kalıyorum, dediğinde, nazikçe cevap veririm. Bağlantı kuramadığın için değil, yakınlık isteyen bir parçan saklanmayı öğrenmiş, hassasiyetin, görülme ihtiyacın, gerçek bir bağ kurma arzun. Bunlar yok olmadı, sadece gölgeye sürüldü ve sen bu yanlarını reddetmeye devam ettiğin sürece, onların var olmadığını iddia ettiğin sürece, onlar karanlıkta hayatını yönetmeye devam edecekler. Ama işte dönüm noktası, sakladığın şeylerle yüzleşecek cesareti bulursan. Mücadeleni bir kusur olarak görmeyi bırakıp, miras aldığın duygusal gerçekler olarak görmeye başlarsan. İyileşme başlar. Çünkü entegrasyon budur. Artık kendinize karşı savaşmak değildir. Bunun yerine, şunu söylemeyi seçmektir. Evet, reddedilmekten korkuyorum. Evet, sık sık kendimi bir yabancı gibi hissettim. Evet, güvenmek benim için kolay değil ve bu sorun değil. Ben hala benim, bu radikal dürüstlük anında, yük hafiflemeye başlar. Acı kaybolduğu için değil, sonunda ait olduğu bir yer bulduğu için, görüyorsunuz, reddettiğimiz şeyler bizi esir alır. Peki ya kucakladıklarımız? Bizi özgür kılar, yalnızlığımızın gölgesine ışık tuttuğumuzda, tüm korkuların altında, hassas bir şey olduğunu görürüz. Kutsal bir şey, mükemmel olmak değil, sadece ait olmak için duyulan bir özlem. Peki bu özlem, bu zayıflık değildir. Bu, gerçek, anlamlı bir bağın başlangıcı, kapısıdır. Bunu defalarca gördüm. Çocukluklarında derin yaralar almış insanlar. Yıllarca kendilerini yakınlık kurmaya layık görmeyen insanlar. Sonunda içlerine dönüyorlar, kendilerini düzeltmek için değil, kendilerini kabul etmek için ve inanılmaz bir şey oldu, rol yapmayı bıraktılar. Gösteriş yapmayı bıraktılar. Sadece kendileri oldular. Işık ve gölge, korku ve sevgi ve başkalarını çeken de buydu. Mükemmellik değil, gerçeklik. Çünkü dostluk, gerçek dostluk, mükemmelliğin toprağında yetişmez.
Dürüstlüğün olduğu yerde yetişir, yaralarımızı saklamayı bıraktığımızda. Birinin gözlerine bakıp, bu benim hikayem, tüm acısıyla ve tüm bilgeliğiyle, dediğimizde, güçlü bir şey olur. Diğerleri kendilerini bizde tanır. Ve bu tanıma ile bağlantı doğar. İnsanları gerçekten birbirine bağlayan şey. Maske değil, maskenin altındaki gerçektir. Gölgenizin bütünleşmesi sadece kendinizle olan ilişkinizi iyileştirmekle kalmaz. Daha da büyük bir şey yapar. Başkalarına açılan kapıyı açar. Çünkü kendi hikayenizle barıştığınızda, gücünüz artık saklanmaktan değil, bütünlükten geldiğinde, zırha ihtiyacınız kalmaz. Rol yapmanıza, etkilemeye çalışmanıza veya görünmemek için kendinizi korumanıza gerek kalmaz ve birdenbire, yalnızlık dönüşür. Artık bir ceza değildir. Bir öğretmen haline gelir, evet, katı bir öğretmen, ama size en önemli farkındalığı kazandıran bir öğretmen. Gerçek dostluk, kendi gölgenizle dost olduğunuz anda başlar, ama kendinize sormanız gereken soru şudur: o gölgeyle hiç yüzleşmezseniz ne olur? O zaman mesafe kalır. Ayrılık sizin varsayılan durumunuz olur. İlişkiler yüzeysel kalır. Sosyal anlar birer gösteriye dönüşür. Peki hissettiğiniz yalnızlık, fiziksel olarak yalnız olmaktan kaynaklanmıyor. Duygusal sahtecilikten kaynaklanıyor. Birçoğu bu boşluğu dikkat dağıtıcı şeylerle doldurmaya çalışır, sonsuz kaydırma, aşırı tüketim, sığ sohbetler veya geçici ilişkiler. Ama sonunda gerçek her zaman ortaya çıkar, diğerleri sizi reddetmiyor. Siz, farkında olmadan, kendinizin bir parçasını reddediyorsunuz. Ve o parça, diğerlerinin görmesi gereken şey, çünkü paradoks şudur, en çok göstermeye korktuğunuz şey, yaralarınız, güvensizlikleriniz, saflığınız, sizi insanlara daha da yakınlaştırabilecek şeydir. Neden? Çünkü insan ruhu mükemmellikle bağ kurmaz. Paylaşılan kırılganlıkla bağ kurar. Birisi gölgesini kucaklayıp ifade ettiğinde, görünmez ama güçlü bir şey yaratır, bir köprü. Ve o köprüden gerçek dostluk, gerçek yakınlık, gerçek aidiyet akar. Bir dahaki sefere, neden derin bir bağ kurmak benim için bu kadar zor, diye merak ettiğinizde, hemen dışa bakmayın. İçine bakın ve kendinize şunu sorun, gerçekten kim olduğumu gösteriyor muyum? Ya da, hala başkalarının daha kabul edilebilir bulacağını düşündüğüm bir rol mü oynuyorum? O dürüst anda, beklediğinizden daha güçlü ve daha özgürleştirici bir cevap bulabilirsiniz. Ve şimdi size bir soru sormak istiyorum, gölgenizin hangi kısmının sizi diğerlerinden uzak tuttuğunu keşfettiniz mi? Bu kısım, sizin köprünüz olabilir, geçilmeyi bekleyen bir köprü. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin.
Hikayeniz, başka birinin ihtiyacı olan ayna olabilir, onların görülmüş, anlaşılmış ve yalnız olmadıklarını hissetmelerine yardımcı olacak bir yansıma. Bu içgörülerini içinde saklama. Çünkü paylaşmakla birlikte güçlü bir şey olur, kolektif iyileşme başlar. Ve şunu unutma, seni insan yapan ışığın değildir. Seni insan yapan, gölgen, yani kucaklamaya cesaret ettiğin parçan. Sadece kendi karanlığıyla yüzleşebilenler, ondan kaçmadan onunla başa çıkabilenler, gerçek bağlantıya giden yolu yürüyebilirler. Bu derin gerçeklere ilgi duyuyorsanız, ruhu, benliği ve Carl Jung'un öğretilerini keşfetmeye devam etmek istiyorsanız, bu kanala abone olun ve zili tıklayın. Birlikte, yüzeyin altında yatanları ortaya çıkarmaya devam edeceğiz. Arketip, kalıplar, bilinçaltındaki gerçekler ki bunlar kim olduğumuzu ve nasıl sevdiğimizi şekillendirir, çünkü gölge senin düşmanın değildir. O senin özgünlüğe açılan kapındır. Ve o kapıdan geçmek, hayatında yaptığın en cesur, en güzel şey olabilir.